Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar. John Steinbeck, babası Prusya, annesi ise İrlanda göçmeni ırgat bir ailenin çocuğu olarak bin dokuz yüz iki yılında Kaliforniya'nın Salinas kentinde doğdu. Çocukluk ve ilk gençlik yılları boyunca okul dışındaki zamanını Salinas Vadisi'ndeki çiftliklerde çalışarak geçirdi. Eserlerinin çoğunda da mekan olarak burayı seçti. Erken yaşlarda yazar olmaya karar veren Steinbeck, bin dokuz yüz on dokuzda girdiği Stanford Üniversitesi'nde yalnızca yazarlığına katkısı olacağını düşündüğü derslere katıldı. Öğrenimini sürdürdüğü altı yıl boyunca tezgahtarlık, ırgatlık, marangozluk, laborantlık, boyacılık, kapıcılık gibi pek çok işte çalıştı. Steinbeck'in ilk romanlarından başlayarak emekçilerin yaşam koşullarını ve ilişkilerini başarıyla yansıtabilmesinde bu yaşam deneyimi etkili oldu. Üniversiteyi bıraktıktan sonra New York'a giderek gazetecilik yapmayı denedi. Ancak yazılarının büyük kısmını yayımlatmayı başaramayarak Kaliforniya'ya döndü. İlk romanı Altın Kupa bin dokuz yüz yirmi dokuz fazla ilgi görmedi. Yazarlık yeteneği bin dokuz yüz otuz beş yılında Yukarı Mahallenin yayımlanmasının ardından dikkat çekti. Bu eserini her biri klasik sayılan Bitmeyen Kavga bin dokuz yüz otuz altı, Fareler ve İnsanlar bin dokuz yüz otuz yedi ve Pulitzer Ödülü kazanan Gazap Üzümleri bin dokuz yüz otuz dokuz takip etti. Kitaplarında işçi sınıfının gündelik ilişkilerini, yaşam koşullarını ve mücadelelerini, döneminin ve çağımızın en temel toplumsal meselelerini tüm insani ayrıntılarıyla resmetti. Sardalye Sokağı, Cennetin Doğusu, Armadillo ve daha pek çok başyapıt veren yazar bin dokuz yüz altmış iki yılında edebiyata katkılarından dolayı Nobel Edebiyat Ödülü ile onurlandırıldı. Eserleri edebi değerleri kadar güncellikleriyle de övgü alan ve birçoğu sinemaya uyarlanan Steinbeck bin dokuz yüz altmış sekiz yılında öldü.
Ve kitabın arka kapak yazısını paylaşıyoruz sizlerle. Pulitzer ve Nobel Edebiyat Ödülünü kazanan John Steinbeck'in çağımızın toplumsal ve insani meselelerini ustalıkla resmettiği eserleri modern dünya edebiyatının başyapıtları arasında yer alır. Steinbeck romanlarında yalın ve keskin bir gerçekçilik sunarken yine de her seferinde çarpıcı bir öykü ile çıkar okurun karşısına. Tarihin bir kesitindeki dramı insani ayrıntıları kaçırmadan sergilerken toz pembe olmayan gerçekçi bir umudun türküsünü dillendirir. Bu nedenle eserleri edebi değerleri kadar güncelliklerini de hiç yitirmemiştir. Fareler ve İnsanlar birbirine zıt karakterdeki iki mevsimlik tarım işçisinin zeki George Milton ve onun güçlü kuvvetli ama akli dengesi bozuk yoldaşı Lennie Small'un öyküsünü anlatır. Küçük bir toprak satın alıp insanca bir hayat yaşamanın hayalini kuran bu ikilinin öyküsünde dostluk ve dayanışma duygusu önemli bir yer tutar. Steinbeck insanın insanla ilişkisini anlatmakla kalmaz, insanın doğayla ve toplumla kurduğu ilişkileri de konu eder bu destansı romanında. Kitabın ismine ilham veren Robert Burns şiirindeki gibi en iyi planları farelerin ve insanların sıkça ters gider. Ve şimdi de kitabın yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci sayfalarından bir alıntı yapıyoruz. Seni korkutmak istemedim diye atıldı Crooks. Gelecek tabii. Ben aslında kendimden söz ediyorum. İnsan geceleri burada böyle yalnız kaldı mı kitap okur ya da böyle şeyler düşünür. Düşünür ama yanında ona şu şöyledir, bu böyle de diyecek biri olmaz. Belki bir şey görür ama gerçekten gördü mü, doğru mu yanlış mı bilemez. Birine dönüp sen de görüyor musun ahbap diye soramaz. Anlayamaz. Elinde ölçecek bir şeyi yoktur. Ben neler görmüşümdür burada. Sarhoş da değilken üstelik. Uyuyor muydum bilemem. Yanımda biri olsa bana uyuyordun der, o zaman sorun kalmaz. Ama şimdi emin olamıyorum. Crooks'un gözleri odanın karşı tarafına takılmıştı. Pencereye doğru bakıp duruyordu. Lennie umarsız bir sesle, George beni bırakıp gitmez bir yere dedi. George bunu yapmaz, biliyorum.
Seyis düş görüyormuşçasına sürdürdü sözlerini. Bugün gibi hatırlıyorum. Ufacık çocuktum. Babamın tavuk çiftliğindeydik. İki erkek kardeşim vardı. Her an yanımdaydılar. Bir odada aynı yatakta yatardık. Üçümüz bir arada. Çilek tarlalarımız, yonca tarlamız vardı. Güneşli sabahlarda tavukları yoncaların arasına salardık. Kardeşlerim bir çitin üstüne oturur, seyrederlerdi onları. Bembeyazdı tavuklar. Lenny'nin dikkati yavaş yavaş anlatılmakta olan şeylere döndü. George, tavşanlar yesin diye yonca tarlası ekeceğiz dedi. Ne tavşanı? Tavşanlarımız da böğürtlen bahçemiz olacak bizim. Kafayı yemişsin sen. Bal gibi olacak hem de. George'a sor da bak. Kafa gitmiş senin. Crooks küçümser, aşağılar biçimde konuştu. Ben bu çiftliklerde, bu yollarda yüzlercesini gördüm böyle. Sırtlarında denkleri, kafalarında hep aynı düşler. Yüzlerce. Gelirler, çalışırlar, sonra da çekip giderler. Her birinin kafasında küçük bir toprak hayali vardır. Bir teki bile sahip olamaz öyle bir şeye. Cenneti düşünmek gibidir tıpkı. Herkes bir parça toprak ister durur. Bir yığın kitap okurum ben burada. Kimsenin cennete girebildiği yok. Kimsenin toprak alabildiği de yok. Kafalarında bu. Hep bu. O kadar. Durmadan onu konuşurlar ama boş bir hayalden ibarettir bu, diyor yetmiş altıncı ve yetmiş yedinci sayfalarda John Steinbeck'in Fareler ve İnsanlar kitabında. Kitabın yazarı Salih Coşkun. Kitabın adı Kayıp Roman. Kitap Edebiyatist Yayın Evi tarafından okurla buluşturuldu ve kitabın arka kapak yazısı. Büyümek dramatik değil, epizodik bir durum. Hayat akmaz, sıçrar. Şoklandıkça büyüyor insan. Beşiktaş'tan Avcılar'a, Rami'den Kınalı Adaya, Vefa'ya, karış karış İstanbul'u kendine fon alan Körfez Savaşı, Yıldo, konsolosluk saldırıları, dokuz yüzlü hatlar, Eurovision şarkı yarışması, belediye seçimleri ve hatta UEFA Kupası'na kadar siyaset ve popüler kültürü yaşayarak beslenen bir büyüme hikayesi. Tüm ömrünü uykusuzlukla geçirmiş olabilirsin. Kekemeliğin seni boğucu bir sessizliğe bürümüş olabilir. Kansız bir kızın şehvetli tutkusuna kapılabilirsin.
Hırstan patlayan gözlere, roman karakterlerinde yaşayan hayalperestlere ve mükemmelliyetçi bir anneye razı olabilirsin. Tüm bunların arasından gerçek aşkı ve evlat olmanın hikayesini çekip çıkaracaksın. Kitabın yazarı Ayça Özkan. Kitabın ismi Ay Işığı Sonatı. Kitap Kıbrıs Sanatçı ve Yazarlar Birliği yayını olarak okurla buluşturuldu. Ve kitabın hitap yazısını bin dokuz yüz doksan yedi yılında kaleme alan ülkemiz önemli şairlerinden Fikret Demirağ'ın Şiirin Kızı Ayça Özkan'ı Hüzünle Anımsamak isimli yazıdan bir alıntı yapıyoruz. Pigmalion dergisiyle sayfamızda bin dokuz yüz doksan dört doksan beş yıllarında yayımlanan on kadar şiiriyle edebiyatı severlerin yakından tanıdığı Ayça Özkan'ı Eskişehir yakınlarındaki bir trafik kazasında yitirmiştik. Gerçekten çok duyarlı, sezgileri güçlü, etik duruşu ve estetik seçimleriyle dikkat çekici bir şair adayıydı. Daha doğrusu şairdi Ayça. Yetenekli genç şair kıtlığı çeken şiirimizde kendine sağlam bir yer açmaya ve gelecekte Türkçe şiirin içinde de özgün bir şair olarak belirmeye adayken genç yaşta ölümü on sekiz yaşında şiirimizin açısından gerçek bir talihsizlik. Süleyman Uluçamgil, Kaya Çanca, Adnan Bozkırlı gibi şiirimizin genç kayıpları arasına katılan Ayça Özkan, sinema, televizyon ve başka sanat alanlarıyla ilgili geleceğe ilişkin projeleri bir yana, genç bir insan olarak bireyin karmaşık iç dünyasından damıttığı hüzün, ironi ve aykırı duruş motifleri içeren kalemiyle şiiri yarım kalanlardan biri olarak şiirimizde yerini aldı. Genel görüntüsüyle üç beş yıl sonra hiçbir izleri kalmayacak sahte şairler ve plastik şiirlerden geçilmez olan günümüz şiir ortamında Ayça Özkan gibi has bir genç şairin artık yazamayacağını düşünmek insana acı veriyor. Rahatlıkla şiirimizin Sylvia Plath'ı ya da Nilgün Marmara'sı olarak tanımlayabileceğimiz, onlar gibi intihar yoluyla değil ama intihar gibi bir kazayla yaşamı noktalanan Ayça Özkan'ı şiirleriyle ve hüzünle anmak istedik. Fikret Demirağ, bin dokuz yüz doksan yedi.
Ve bir diğer kitabımız Kemal Caymaz'ın Safir, Müjdelenen Zaman. Kemal Behçet Caymaz bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin sahil kenti Girne'de doğdu. İlkokul ve ortaokul eğitimini Girne Amerikan İlkokulu ve Girne Amerikan Koleji'nde tamamladı. iki bin üç yılında Lefkoşa Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'ne başlayarak sanat eğitiminin temelini attı. Yazma serüveni de bu yıllarda başladı. Okulun yıl sonu dergileri için çeşitli öyküler yazdı. iki bin yedi yılında liseden mezun oldu. Aynı yıl Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Plastik Sanatlar bölümüne başladı. iki bin on bir yılında Plastik Sanatlar Bölümü Resim ve Seçmeli Seramik dallarından mezun oldu. iki bin on bir yılında Bir Varmış Bir Yokmuş isimli ilk kişisel resim sergisini açtı. Bir Varmış Bir Yokmuş serisi Kıbrıs sorununun görüşüldüğü ara bölgede Birleşmiş Milletler binasında sergilendi. iki bin on dört yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı Genç Sanatçılar Resim Yarışması'nda Yılın Sanatçısı Başarı Ödülünü aldı. Ardından Azerbaycan'da gerçekleşen Türksoy on yedinci Ressamlar Buluşması'nda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni temsil etti. Akdeniz Avrupa Sanat Derneği E M A ve Kıbrıs Kağıt Sanatçıları Derneği'nde üyeliği bulunmaktadır. Ayrıca birçok ulusal ve uluslararası sergi ve seminerlere katılmıştır. Ve kitabın arka kapak yazısını okuyoruz. Aziz Hilarion Kalesi'nden Notre Dame Katedrali'ne uzanan fantastik bir macera. Seçkin, hepimiz kadar normal bir yaşam sürmekteyken bir gün karşısına Paru Paru adında bir cin çıkar. Böylece kendini bir anda cinler, periler ve her türlü sihirli varlığın olduğu bir dünya içinde bulur. Onu bekleyen acayip olaylara gebe bir kaderi vardır ve henüz yolun başındadır. Müjde geldi, müjde. Çoban yıldızı parlıyor, müjdelenen bulunuyor. Cinler ve periler telaş içinde, kötüler de oğlanın peşinde. Eğer alırsan bu kitabı okursun neler olacağını.
Ve kitabın yüz kırk üçüncü ve yüz kırk dördüncü sayfalarından bir alıntı yaparak hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım. Etrafta her yerden yankılanan sesler vardı. Sonra görüntü, puslu da olsa babasının koşarak atölyeye girişiydi. O ana dair hatırlayabildiği son şey buydu. Prensim diye hıçkırdı peri kızı gözyaşları içinde. Kocaman bir mahkeme salonundaydılar. Peri kızı altın rengi bir iskemlede oturuyordu. Elleri ve ayakları görünmez bir zincirle bağlanmıştı. Yanında iki cin muhafız bekliyordu. Önünde ise koskoca bir divan yükseliyordu. Divanın ortasında Aziz Hilarion oturuyordu. Rahibin yanında ise üç cin ve üç Ademoğlunun en yaşlılarından oluşan yüce büyükler duruyordu. Çoban Yıldızı Krallığı'nda yüce büyüklerin onayından geçmeden hiçbir şey yapılamazdı. Prens bile bunu değiştirememişti. Yaşlılar her şeyin en iyisini bilirdi. O bir peri kızı diye atıldı yaşlı bir cin karşısındaki iskemlede oturan peri kızını işaret ederek. Prens derin bir iç çekti. Evet, ne olmuş? Perilerle görüşmek yasak. Bu yüce yaradanın kuralı. Her yandan konuşan, birbirine karışan sesler vardı. Yıllar önce bu krallığı lanetlediler. Krallığımızda ölümün kol gezmesine neden oldular. Onlar cani. Prens bezgin halde başını iki yana salladı. Emin olun periler de bizim hakkımızda böyle düşünüyorlar dedi. Saygıdeğer büyükler, dinleyin. Olanlarda iki tarafında suçu yok. Suçlu olan zincire vuruldu. Cezasını çekiyor. Yıllardır süregelen bu düşmanlığa son vermenin zamanıdır. O krallığımıza defalarca izinsiz girdi. Bu yüzden yargılanacak ve cezasını çekecek dedi yaşlılar içindeki bir Ademoğlu. Buna asla izin vermem diye gürledi prensin sesi. Ben bu krallığın prensiyim, o da benim sevdiğim kadın. İster izin verir, ister izin vermeyin, bu krallığın prensesi olacak. Peri kızı ağlamaklı bir ifadeyle prensiyle göz göze geldi. Yüce Prens, siz ne dediğinizi farkında mısınız? Bu yüce yaradana karşı gelmek demek, dedi cinlerin ikincisi. Ben peri kızını seviyorum. Aşk tüm katı kuralların yıkılmasını sağlayan güçlü bir duygudur. Eminim ki bir zamanlar aşk acısını tatmış yüce yaradan aynı acıyı oğluna da yaşatmak istemeyecektir, dedi prens. Sonra da üçüncü cinle kısa bir süre göz göze geldi. Cinin masmavi gözleri parladı ve gururla gülümsedi. Bu cin prensin en sadık yardımcısı ve onun akıl hocasıydı. Prensimiz haklı, dedi üçüncü cin. Her yasada bir açık muhakkak vardır. Aşıkları ayırmak büyük bir günahtır. Derken salonun cam kubbesinden aşağıya iki ışık hüzmesi uzandı. Kukulettaları olan iki altın rengi silüet yere indi ve çarşaflar içinde taştan iki kadın heykeline dönüştü.
Yüce Yaradan'dan haber getirdik, dedi Gabriel. Yüce Yaradan prensimizi tüm varlığıyla destekliyor. Peri kızı ile yapacağı evlilik periler ile ilişkileri düzelteceğinden bundan böyle kutsaldır, dedi Michel. Koca Solon bir anda sessizleşivermişti. Evet, böylece programımızı tamamlamış olduk. Kemal Caymaz'ın e, Safir Müjdelenen Zaman isimli kitabıyla. Kitapsız kalmayın diyoruz. Yeniden birlikte olmak ümidiyle. Hoşça kalın.